Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerden çok fazla talep geliyor. Bir Telegram sinyal kanalı oluşturalım diye. Ben de bu taleplere karşı bir Telegram'da sinyal kanalı oluşturdum arkadaşlar. Linki videonun altında paylaşıyorum. Bilginiz olsun, linkinin aşağısında Telegram sinyal grubumuzun linkini bulacaksınız. Şimdi birkaç fazla sinyal geldi ama hepsi giriş sinyali arkadaşlar. Ben şu anda grubu kurduğumda bir sinyal gelmişti. Sizlerle beraber onlara bir bakalım isterseniz. Mesela şu anda LRC'den bir sinyal gelmiş. Hemen şöyle RCL'yi bulayım. Bayağı bir coin listem de karışık. Çok zorlanıyorum ben de bulurken. Bakalım şöyle 1 dakikalık grafikte normal bunları açalım hatta. Ben buraya doğru işaretlemiştim. Daha önceden hazırladım. Bu ilk sinyalin girişi ve çıkışı erken geldiği için videodan önce hemen ayarladım arkadaşlar. Bakıyoruz. LRC USDT Perp'ten short girişi gelmiş. Ne zaman? 0 43.94. Bakalım. 0.4394'ten, evet 12.08'de. Bakın burada da 12.08 mesajın geliş tarihi 12.08 ve çıkışı da bakın burası 12.50. Short'un çıkışı grafik düşmüş ama burada arkadaşlar Telegram sinyal kanalında %1'e ayarlı çıkışlar ama siz 0.30 girin. Bu ne demek oluyor? Burada herhangi bir sinyal stop olmuş olsa bile ya da sıkıntılı bir şey olmuş olsa bile siz zaten her türlü 0.30 karınızı alıp çıkmış olacaksınız arkadaşlar. Ondan dolayı buradaki Telegram kanalında %1'e göre, %1 kar alıp çıkmaya göre ayarlı durum. Ondan dolayı bu şekilde birazdan size göstereceğim. Bu arada bu sinyaller Trikomas'ta vesaire gelmiyor. Birebir bizim indikatörlerimizden geliyor. O konuda da bir şüpheniz olmasın. Dediğim gibi burada Telegram kanalımızda zarar eden bir işlem kağıt üzerinde olmuş olsa da siz o işlemden %80 ihtimalle zaten kar edip çıkmış oluyorsunuz. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada işleme girdi ya, siz kaç oluyorsunuz karı? 0.30 değil mi? Bakın siz burada işlemden çıktınız. Yani bunun %1'e kadar gitmesini beklemenize gerek yok. Nedeni şu, zaten gayet güzel sinyal üretiyor. Yani sinyalsiz kesinlikle kalmıyorsunuz. Ondan dolayı siz 0.30'unuzu alın. Gerisi umurunuzda olmasın. Çünkü bu sistemin bizim zaten indikatörlerimiz de asıl özelliği nedir biliyorsunuz? Zarar etmemek arkadaşlar. Bizim hatta şöyle açayım size indikatörü. Şöyle göstereyim. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar zarar etmemektir bizim sistemlerimizin ana mantalitesi. Mesela SKL'de çok güzel %100 gitmiş. Bu ne zamandan beri bakıyorum onu da söyleyeyim bu arada.
Bu ayın 11'inden beri bakıyorum. Yani geçen hafta pazartesinden itibaren bakıyorum. Çok uzun bir zaman aralığı değil arkadaşlar. Bakın öyle işte bir ayda şu kadar yapmış, işte şu kadar. Şöyle bir haftada bakın. Bir haftada bütün coinleri şu an bakıyorum. Mesela şu an burada eksi veren bir tane bulmaya çalışayım. Mutlaka vardır bence yani eksi vermiş olan. Şöyle bir biraz bakalım. Yani bir eksi veren bulmaya çalışayım. Ya mutlaka bir tanesi eksi vermiştir ya. Yani çünkü evet mesela bakın arkadaşlar burada bu sistem eksi vermiş. Nedeni şu. Bakın take profitlerimiz 1. Biz bu işlemlerden ne kadar kar alın diyoruz sizlere kanalımız sinyal grubundan 0.3 alın diyoruz. Siz 0.3 kar aldığınız zaman bakın artıda oluyorsunuz zaten. Problem değil yani. Telegram kanalına giden sinyaller %1'den gidiyor. Onu ben biraz daha geniş açılı olmasını istedim. Hani daha rahat olmasını istedim. En azından daha geniş bir zaman aralığı vermek açısından da böyle bir çözüme ulaştım. Bakın görüyorsunuz mesela buralarda %1 karda siz kar alamıyorsunuz ama bakın şurada mesela long'u tamamen kaçırmış ama siz burada 0.3 ile girdiğiniz zaman 0.30 kar olarak girdiğiniz zaman, bu arada arkadaşlar maker ve taker olayı var. Ondan dolayı kesinlikle ve kesinlikle çıkışınızı stop ve limit koyun. Limitli çıkın yani 0.30'u. Elinizde belki bekleyip çekmeyin. Çünkü maker 0.02 futures'ta komisyon eder. Taker'da 0.04 komisyon eder. Bunları hiçbir YouTube kanalında vesaire söylemiyorlar. Bu arada YouTube kanallarının alayına da göstermiş oldukları indikatörlerle ilgili bir video atacağım. Yani yok oradan şu işte şu RSI'den şöyle olunca böyle olunca da saçma saçma videolar görmeye başladım son zamanda. Bir de insanlar da bana soruyor bunları gerçekten hocam oluyor mu böyle şeyler diye. Olmuyor arkadaşlar. Onunla ilgili de detaylı video atacağım sizlere. Yani bakın mesela sinyal grubuna böyle bir sinyal geldi. Girin diye. Siz de girdiniz, 0.30 karınızı aldığınız zaman çıktığınız zaman bir probleminiz yok. Ama sinyal grubundaki çıkış sinyali %1 kar alıp öyle çıkmayı programlı olduğu için bunlar da sizlere hata vermesi çok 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 normal arkadaşlar. Ondan dolayı zaten her işleme ben buraya yazıyorum. Diyorum ki 0.30 target profit koyun ve 0.3 stop loss koyun diyorum. Mutlaka koyun arkadaşlar. Bakın zaten sinyalden yana bir kaybınız olmaz. Bir sürü sinyal geliyor. Kesinlikle ve kesinlikle işte yok işte işlem kaçırmayın vesaire diye düşünmeyin. Bu piyasada gerçekten fırsatlar bitmiyor. Hiç problem değil. Orada çok fazla işlem gelmiş gibi gözükebilir ama size mesela bakın şu anda herhangi bir coin diyeyim. 18'inde gelmiş, 16'sında gelmiş. Yani aslında o kadar da sık sinyal gelmiyor. Ama çok fazla coin kurduğum için aşağı yukarı 20 tane coin'e bağlı. Şu anda Ondan dolayı bu şekilde sinyal çokluğu var arkadaşlar. Yani coinlerin genel ortalamasına baktığınız zaman ortalama olarak hepsi %80, hani en düşük %50 gördüğünüz zarar eden durumda. Çünkü %1 kar giriyoruz arkadaşlar indikatöre. Ben buraya 0.30 girsem indikatöre kar. Nedir onun ismi? Ondan dolayı kaçırmış olacak. Yani siz onu yakalayamayacaksınız. O sinyal geldiğinde hemen çıkayım derseniz belki bir geri çekilme olur, sıkıntı olur. Ondan dolayı insanları yanlış yönlendirmek istemiyorum. Mesela şu anda Koti'de bir şöyle bir senaryomuz var. Şu anda zarar etmiş. Fakat siz buraya 0.3 girdiğiniz zaman yine yani benim Telegram grubundaki söylediğim şekilde girdiğiniz zaman arkadaşlar buradan normal olarak bakın mesela daha da zarar ettik. Bu tarz şeyler olabilir. Problem değil. Yani bir tane coin'de böyle bir durumun olması gayet normal arkadaşlar. Çünkü bu sistem %100 kazandırıyor da diye bir iddia yok. Gayet güzel gidiyor. Bakın burada 20 tane coin var. Hepsini geziyorum. Bir iki tane illa hata verdiği olacaktır. Hatta çok güzel oldu. Ben asla yaptığım işte aldatmaca vesaire yanıltıcı bilgi verme taraftarı değilim. Yanlış anlamayın. Bu videoyu silerim. Yeni bir tane çekerim. O hatayı size göstermem ama hiç önemli değil. Bunları görün. Çünkü böyle şeyler oluyor. Burada bakın dünya kadar coin var. Bunu hatta bizim bir üyemiz hazırladı bizim için. Pembe liste diye. Çok sağ olsun. Ben size olabileceğini söylüyorum. Bakın sinyal grubunda birebir bir profit çalıştığı için burada eksi verebilir. Siz 0.3 girersiniz buraya. Ve büyük bir ihtimalle zaten siz bundan karınızı alıp çıkmış kat ve kat oluyorsunuz arkadaşlar. O konuda bir problem yok. Demek ki coin'de sadece zarar yazmış. Yazdığı zarar da zaten şu an 500 dolar komisyonsuz bakıyorum. Yani para bile değil. Hani 1 dolar 2 dolar bile değil. Dünya kadar coin var. Hepsinden de zaten sinyal fazlasıyla geliyor. Ondan yana kesinlikle hiçbir sıkıntınız olmasın. Yani sinyal biter vesaire gibi bir durum yok yani. Dünya kadar zaten sinyal atıyor arkadaşlar. Ve hepsi de çok güzel sinyaller. Dediğim şekilde yaparsanız 0.30 target profit ve %100 stop loss koyarsanız bunda gerçekten kusursuz kazançlar elde edebilirsiniz. Çünkü zaten bizim kendi ücretli kullanıcılarımız da bu sinyallere bot kuruyor. Bunlara otomatik bot yapıyor. Onların sizden artısı şu. Yani isteyen tabii ki de ben bot kurmak istiyorum kardeşim, sinyaller çok güzel dersiniz. TradingView'den üyeliğinizi alırsınız. Trikomas'tan üyeliğinizi alırsınız. Bunu kurarsınız. Takır takır çalıştırırsınız botunuzu. Hiç problem olmaz. Bizim burada 0.30 size target profit koyun dememin amacı şu. Diğer işte kanallarda vesaire işte %2, %5, %10 kazandırıyoruz. Kardeşim kazandırsınlar. Önemli olan burada kaybetmemek. Ben o tarz şeyleri çok duydum. Yok işte %5 kazanıyor, %10 kazanıyor, bir kere kazanır, iki kere kazanır. Burada önemli olan şu. Az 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 toplayacaksın.
Zaten girişin taker olsa da 0.04 komisyon ödesen de problem değil. 0.04 komisyon oranı bile değil ki çıkışın zaten limitte olacak. 0.02 komisyon vereceksin. Hiçbir şekilde problem değil. Fazlasıyla zaten bu durumlar sizleri kurtarmış olacak. Ben burada hatta hacime bakıp giriş yapmak isteyenler için de yine hacim boyutlarını da verdim. Tabii ki de her coin'in hacim ölçüsü çok çok farklı ve değişiyor. O konuda bir problem yok ama burada sizleri yanıltmadan birebir doğru bir şekilde sistemin nasıl çalıştığını en ince detayına kadar sizlere anlattım arkadaşlar. Ve videonun açıklamalar kısmına videoyu beğendiğiniz yere, hatta bakarken orayı da bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Beğendiğiniz yerin alt tarafında açıklamalar kısmında bu gruba ücretsiz davet kodunuz var arkadaşlar. Ücretsiz. Ve bu videoyu izledikten sonraki 3 gün içerisinde de bu kodların hepsini deneyimleyebileceksiniz. Ben askere gidiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz son 5-6 günüm kaldı. Daha sonrası için de Shopier linki olacak. Eğer kardeşim ben bot kurmak istemiyorum, TradingView aylık 15 dolar 120 lira vereceğime, Trikomas'a da bir de 50 dolar carçurt işte bir 100-200 de oraya vereceğime, toplam 300 lira para ayıracağıma ben ilk başta kendi durumumu toparlayabilmek için sinyal grubuna katılacağım. Elimle alım satım yapacağım. İzin günümde akşam eve gelince işlemlere girip çıkacağım diyorsanız eğer, baştan zaten sizi ben 200-250 liralardan kurtarmış oluyorum. Bizim eğitim ücretimiz, bota bağlama ücreti vesaire cartı curtu hariç. Eğer bu şekilde düşünüyorsanız bunu alırsınız, kullanırsınız. Zaten 3 gün denemesi var. Bol bol kullanın, bol bol testini yapın. Yetişebiliyor musunuz, yetişemiyor musunuz? Hepsini teker teker bakın, kontrol edin arkadaşlar. Gerçekten sizler için faydalı olmayacak hiçbir içerik bu zamana kadar ben bu YouTube kanalında paylaşmadım. İstanbul'da, Bursa'da buluşmalarımız var. Vloglar çekiyorum, videolar atıyorum YouTube kanalına. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bir probleminiz olursa bakın bizim burada grubumuz da var arkadaşlar. Bu grubumuzdan da bizlere yazabilirsiniz. Burada da gayet çok güzel bir keyifli ortamımız var. Yani buradan da bizlere ulaşıp vesaire. Mesela geçen bir üyem bana kavun gönderdi. Buradan da Mehmet abiye çok teşekkür ediyorum. Sevgili Mehmet Coşan kavunu için. Kavunlar muazzamdı gerçekten. Manisa'dan gönderdi. Yani bizim burada mükemmel bir ortamımız var. Mükemmel bir ailemiz var. Mutlaka sizlerin de buraya katılmasını istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.